Şimdi merkezden yönetimin yarar ve zararlarına bir bakalım. Merkezden yönetimin yararları hocam, bütün yetki bende olduğu için daha güçlü bir devlet otoritesi sağlayacak. E doğal olarak bütün hizmeti sadece benden çıkıyorsa o zaman hizmetler tek tip olarak ülkenin her yerine eşit olarak mı sunulur? Evet. Başka, kamu personeli yerel etkilerden uzaklaşır. Mali anlamda denetlemem daha kolay olur çünkü sadece benim kesemden para çıkacak. Zararları nedir? Merkezden yönetimde bir sürü hiyerarşik amiri olduğu için bürokrasi daha fazladır. Kırtasiyecilik daha fazladır. Dosya masrafı olarak düşünün. Başka, evet hizmetler her yere eşit şekilde gider ancak bütün bölgelerin ihtiyacı eşit değildir. Yani hizmetler arasında, bölgeler arasında eşitsizlik çıkar. Yerinden yönetimin yararları, e, yararları bürokrasi daha azdır, kırtasiyecilik daha azdır, daha azdır ve hizmetler ihtiyaca uygun olarak yürütülür. Demokratik ilkelere daha uygundur. Zaten fark ederseniz ikisi çaprazlama.